Merhaba Banu, nasılsın?
Teşekkür ederim. Sağ ol. Sen nasılsın Verda?
Ben de iyiyim. Teşekkür ediyorum. Evet, bu sefer video serimizde istersen duygularımızı bastırmak ve duygularımızı biriktirmekle ilgili bir şeyler konuşalım. Ne dersin?
Olur. Em, duygularımız, bütün duygularımızın bir amacı vardı ve e, o duygu bana bir şey söylüyordu. Önce bunu tekrar bir hatırlatmak istiyorum. Ve e, daha çok olumsuz duygular bastırılır, biriktirilir, ertelemeye eğilimimiz vardır. Ve olumlu duyguları e, bazen bastırırız ama çoğunlukla olumsuz duyguları bastırıyoruz. Mutluluk, üzüntü, öfke en çok bastırılan duygular, yoğunluğu azaltılan duygular. Ama en çok maskelenen duygu da öfke duygusu. Ve biz burada üzüldüğü için sinirlenen bir kişinin üzüntüsüyle e, üzüldüğü için utanan bir kişinin üzüntüsünün aynı olmayacağı. Yani o duygularımız tamamen kişiye özel, bana özel. Bunda ne etkiliyordu? Geçmişim etkiliyordu, duyguyu yaşadığım durum ve bağlam etkiliyordu ve biyolojim etkiliyordu. Bunun içindir ki bazı duygular, özellikle olumsuz duygular altında farklı farklı duyguları barındırabilir. Ve benim bu olumsuz duyguyu yaşarken onun altındaki duyguyu ya da o duygunun bastırmışsam, o duyguyu biriktirmişsem geçmişten gelen o anı defterimde, o anı bilincimde mi olayla il, ilintili, ilişkili, ona bir bakmam gerekiyor.
Peki, o zaman burada geçmiş deyince tabii hemen aklım, zihnim çocukluk dönemine geçiş yapıyor. Çocuklarken, çocukluk dönemindeyken insanlar, bizler bunu nasıl öğreniyoruz peki?
Ee, şimdi çocukluk,
Bu, bu, bunu, bu bastırma duygusunu, bu biriktirme duygularını.
e, aslında çocuklar e, duyguyu en saf, en ham halinde e, yaşarlar, hissederler ve duyguyu da ifade ederler. Çocukluk döneminde bu çok net görülür. Fakat bizim ebeveynlerin çocukların duygularına vermiş olduğumuz tepkiler, çocuklarımızın o duyguları ifade etmelerini, etmemelerini, bastırmalarını e, şekillendiren durumdur. Mesela bunu bir örnekle açıklamak istiyorum. Diyelim ki e, çocuğumuzun oyuncağı kırıldı ve kırıldığı için ağlıyor.
Burada eğer e, anne sus, bunda ağlanacak ne var diye bir tepki veriyorsa çocuğun duygusu küçümseniyor. Ya da buna da mı ağlıyorsun, altı üstü bir oyuncak, bunun için ağlamana ne gerek var ki diyen bir ebeveyni varsa bu sefer çocuk e, duygusu görmezden geliniyor ve yenisini alırız, ne var ki bunda? Çocuğun duygusunu, o üzüntü duygusunu görmezden geliyorsun. Ya da bebek misin, bebek gibi niye ağlıyorsun, kaç yaşına geldin gibi bir tepki veriyorsa hem çocuğu geriletme, geriye ket vurma hem de yine çocuğun duygusunu görmezden geliyorsun. Ya da e, cezalandırıyorsam, fiziksel ceza, e, mahrum bırakma, sana bir daha oyuncak almayacağım, bir oyuncağına sahip çıkamıyorsun şeklinde yine çocuğun duygusunu görmezden geliyorsun. Çocuğun duygusuyla ilgili çocuğa bir geri dönüş vermiyorsun ve dalga da geçebilirsin, gülebilirsin, hiçbir tepki de vermeyebilirsin. Ve çocuk orada ağlar ağlar ağlar, ağlamaktan yorgun düşer, başka bir şeyle ilgilenmeye devam eder. Peki burada ne oluyor Verda? Aslında burada ebeveynin vermiş olduğu tepkiler çocuğun duygusunu anlamasına, o duyguyu öğrenmesine ve o duyguyu ifade etmesini engelleyen tepkiler bunlar. Ve çocuk e, üzüntü duygusu hissetmeyi ve bu tepkileriyle beraber kendisine, kendine verilen tepkilerle beraber kendisine kıymet verilmediğini, önemsenmediğini, e, değer görmediğini gibi e, bir şey haline geçiyor. Düşünce haline geçebiliyor ve sonra ne öğretiyoruz burada? Çocuğa üzüntüsünün yersiz olduğunu, gereksiz olduğunu, bunun kızılabilecek bir durum olduğunu, e, dan dolayı da kendini suçlayabiliyor. Ya da annesini sinirlendirdiği, annesini kızdırdığı ve bunu fiziksel şiddet ya da mahrum bırakma gibi psikolojik şiddetle kendisine döndüğü için kendini suçlayabiliyor. Ve o ortamlara maruz kalacak olan tepkisini, duygusunu bastırıyor. Tepki almamak için çocuk o duyguyu ifade etmemeyi öğreniyor. Şimdi bunu
Peki, pardon, özür dilerim, kesiyorum. Ama, ama aklıma burada bir şey takılıyor peki. Ee, Madem böyle oluyor, bir yandan da şey de o zaman söylemiş olalım. Peki sağlıklı iletişimde, sağlıklı ebeveyn çocuk ilişkisinde bu nasıl karşılanmalı? Verdiğim somut örnekten gidersek.
Şimdi e, burada önce ne yaptığımızı anlatırken e, oyuncak kırıldı, çocuğu kendini güvende hissetmek adına ağlıyor, tepkisi belli çocuğun.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ağlıyor, sarılmak, sonra oyuncağın kırıldığı için üzgünsün, duygu yansıtmak ve duygusunu fark etmek. Oyuncağın kırıldığı için üzgünsün. Çocuğun yaşına göre anlayabileceği yaş durumuna göre bu cümleyi çoğaltabilirsin ama burada temel olan çocuğun oyuncağı kırıldığı için üzgün ve ağlıyor. Ve bu duygu üzüntü duygusuysa şu anda üzgünsün. Gel bakalım tamir edebilir miyiz? Yapabilir miyiz? Bir deneyelim, belki tamir edebiliriz. Şimdi burada çocuğa şunu vermiş oluyorum bu cümlelerle. Üzüntünü anladım. Üzgün olduğun için ağlıyorsun. O senin için oyuncak çocuk için kıymetlidir. Sen de benim için kıymetlisin mesajını veriyorsun. Hem sarılarak hem anlatarak ve sonra çocuğa bu e, duyguyla baş ederken aynı zamanda çocuğu teskin etmeyi, sarıp sarmalamayı veriyorsun. Aynı zamanda da şunu veriyorsun Verda, çözüm üretiyorsun.
Evet, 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 doğru.
Şimdi bizim e, en büyük e, tıkandığımız yerlerden bir tanesi duygumuzu fark ettikten sonra davranışa geçirirkenki tepkilerimizi kontrol etmek. Ve burada bir e, sürekli mutlu, sürekli sevinçli, sürekli keyif halinde olamıyoruz.
Tabii.
Duyguları olumsuz durum, yaşam durumlarına göre olumsuz hissettiğimiz zaman onunla nasıl baş edeceğimizi tepki vermeden önce ve tepki verirken de çözüm üretmek, alternatifler üretmek adına bizim e, bunu ya ailemizde öğreniyoruz ya da hayatla beraber kendi kendimize öğreniyoruz ya da hiç öğrenmeden yolumuza devam ediyoruz. Ve sonrasında e, çocuktan ne gidiyor? Duyguyu anlama becerisi gidiyor. Çocuk kendi duygusunu anlamaya yönelik becerileri, ipuçlarını okumayı, kendi bedeninde kendi duygusuyla ilgili ipuçlarını okumayı ve bunlarla baş etme becerisini engellediğin zaman bu tabii e, sosyal olaraktan aile en küçük birim ama ilkokula başlıyor, ortaokul, lise, sonra üniversite, sonra iş hayatı. Sosyalleştiğinde de bunu kontrol etme ve bunu ifade etme ya da bunu kontrolü sağladıktan sonra davranışı zarar vermeden e, eyleme dökebilmeyle ilgili becerileri ilk öğrendiği yer aile. Ve şöyle e, yapılan araştırmalarda duygu anlaması, a, duygularını anlama becerisi yüksek olan çocukların akademik e, başarılarının da yüksek olduğu, e, aynı zamanda sosyal ilişkilerinin de iyi olduğuna dair yapılan araştırmalar var. Çünkü duygu bana benimle ilgili bir şey söylerken benim davranışıma dökmemle de ilgili daha kabul edilebilir, daha uyumlu, tepkisel olmayan, dürtüsel olmayan davranışlar göstermemi sağlarken aynı zamanda karşımdakinin duygusunu anlamaya yönelik de benim o duyguyu fark etmem, anlamam gerekiyor.
Evet. Peki, e, olumsuz duygular e, belki hayatımızı çocukluktan itibaren daha çok etkiliyor dedik. E, buna vurgu yaptım. Peki biz bunları neden, bu duygulardan kaçmayı nasıl e, beceriyoruz açıkçası? Neden yapıyoruz? Neden olumsuz duygulardan kaçıyoruz?
Şimdi o olumsuz duygudan kaçınmak için, e, kendimi korumak için, kişi kendi varlığını korumak için, duyguyu kontrol etmek için, çatışmadan kaçınmak için, tartışmadan kaçınmak için, diğerlerini hoşnut etmek için, e, duygu yoğunluğunu, şiddetli olan duygu yoğunluğunu azaltmak için ki e, her duygunun e, hissediş, her duygunun belli bir süresi var ve bu sürede beş ile yedi saniye arasında.
Hı hı.
O şiddet, duygunun şiddetini ben belirliyorum, ne kadar süreceğini ben belirliyorum ve o duyguya göre nasıl davranacağımı da ben belirliyorum. Yani burada aslında belirleyici benim. Kimse bana dışarıdan gelip de sinirlenme, kızgın olma ya da öfkeli olma duygusunu vermiyor. Orada ben bununla, kendi duygumla oluşturma konusunda işte düşüncelerimle, vücudumdaki belirtilerle ve durumla ilgili kendimden ve burada benim bu sorumluluğu önce almam lazım. Ve onu aldıktan sonra da kendini güvende hissetmek için, kendini güçlü hissetmek için e, duyguları, sosyal beğenilirliğini artırmak için duyguları bastırılıyor. Peki bu duyguları bastırırken, duygularımızı ertelerken, duygularımızdan kaçınmak için neler yapıyoruz biz? E, bu o olumsuz duygu, e, eğer bunu fark etmezsem ben, fark etmediğimde yaptığım şeyler dikkatimi dağıtıyorum. Ne yapıyorum? Televizyon seyrediyorum. Ne yapıyorum? Alışverişe gidiyorum. Ne yapıyorum? İşte e, işteki yoğunluğumu eve taşıyorum.
Hı hı.
Ya da vazgeçiyorum. Yani o olumsuz duyguya sebep olabilecek mekanlardan <laughs> vazgeçiyorum, insanlardan vazgeçiyorum, e, aktivitelerden vazgeçiyorum. Kendimi o olumsuz duygunun içinde bulacağım durumlar yaratmak, yaratmaktan kaçıyorum. Ya da e, düşüncelerle o duyguyu hissettiğim an düşüncemde kalıyorum. Ve o duyguyu hissettiğim an düşüncemde kaldığımda da başkalarını suçluyorum. Ve e, geçmişi çağrıştıracak, geçmişle ilgili olan durumları da şu anki durumuma ekliyorum. E, kendi kendimle tartışıyorum, kendimi cezalandırıyorum. Ya da öyle olsaydı şöyle olurdu, böyle olsaydı bu şekilde olurdu, neden ben, keşke, bütün bunlar hep benim başıma mı gelecek şeklinde o düşünce kısmında kalıyor. Ya da e, riskli davranışlarda bulunuyorum. İşte aşırı yemek yeme, alkol tüketme, işte e, uygun olmayan maddeler kullanma gibi o duygu, olumsuz duygudan kaçınmak için yapmış olduğum davranışlar olabiliyor.
Bir nevi, bir nevi kendimizi cezalandırmış oluyoruz herhalde.
Fakat evet, evet, evet. Ee, şimdi hafif atlatabileceğim durumlar aslında bunlardan kaynaklı. Duygumu ifade etmediğim için ağır atlatıyorum ya da atlatamıyorum. O duyguda çok yoğun kalıyorum. Olumsuz duyguyu ifade etmediğimiz zaman bizler fiziksel olarak da hasta oluyoruz. Aynı zamanda ruhsal olarak da hasta oluyoruz.
Evet. Sanırım hepimizin çağımızın insanın en çok sıkıntısı çektiği nokta bu.
Dolayısıyla evet, ee, şimdi bastırabilirim, erteleyebilirim, görmezden gelebilirim ama kendimle baş başa kaldığımda, işler benim yolunda gitmediğinde, işler benim planladığım, istediğim gibi gitmediğinde o olumsuz duyguları daha fazla hissediyorum. Ama onu ifade ettiğimde o olumsuz duygunun içimde birikecek olan enerjisini sözle, işte o sözle dışarı vurmak çok önemli. Beden zaten kayıt altına alıyor, zihnim kayıt altına alıyor ama onu erteledikçe, öteledikçe, görmezden geldikçe ben hem ruhsal anlamda hem bedensel anlamda rahatsızlanmaktansa bunu söze dökmek.
Hı.
Üzüldüm çünkü, Şu anda kendimi gergin hissediyorum çünkü.
Hı
Şimdi bunu ifade edemediğim ortamlar da olabilir. Yani amirimle aramda olumsuz bir durum geçer ve ben bunu amirime anlatabilecek e, durumda olmayabilirim, o yakınlıkta olmayabilirim. Sebepler değişebilir ama anlatamıyorsam ben bunu yazabilirim. O an olumsuz duygumu yazıya dökebilirim. Ya da e, sevdiğim bir arkadaşımı arayıp onunla konuşabilirim. Fakat her türlü ifade etmem gerekiyor. Bir de e, ne, neye sebep oluyor? O duyguyu fark etmediğimde, ayrıştırmadığımda, olumsuz duyguyu, onu e, doğru yere koymadığımda e, kendimle ilgili ve olaylarla ilgili hem benim davranışlarım hem de duygumda bir tutarsızlık oluşuyor. Ben bunu şuna benzetiyorum Verda. Şimdi biz e, mutfaklarımızda çekmecelerimiz var ve bu çekmecelerde de materyallerimiz var.
Hı hı.
Yani üçüncü çekmece kepçe çekmecesi, ikinci çekmece kaşık çatal çekmecesi. Ama çekmeceyi açtığında kaşıklar bir yerde, çatallar bir yerde, çay kaşıkları bir yerde, tatlı kaşıkları bir yerde.
Hı hı.
Şimdi bunu da duygularımıza yapabiliriz. Bunu da kendimize yapabiliriz.
Hı.
Onları sınıflandırmalı, etiketlemeli, ayrıştırmalı ve yerine koymalıyız. Yerine koyma kısmında da ifade ederek yerine koyma. İfade etmediğimde onlar birikiyor. İfade etmediğimde onlar e, bastırılıyor ve ifade etmediğimde bu sefer şu andan bu durumla mı ilgili bu olumsuz duygu bende, öfke duygusu, yoksa şu anla beraber geçmişte biriktirdiklerim de mi bu ana geliyor? Ve ben,
Bu son, son verdiğin örnek çok çarpıcı. Teşekkür ederim. Gerçekten böyle e, sanırım herkes izlerken böyle evet işte budur diyeceklerdir. Çünkü çok yalın, somut ve açıklayıcı bir örnek üzerinden anlattım. Gerçekten daha önce de konuşmuştuk. Bir şeyi tasnif etmek, organize edip bir yerlere yerleştirdikçe e, o kişi daha da rahatlar hale geliyor. En azından neyle başa çıkacağını bilir hale gelebilir.
evet.
Bilemese de en azından hangi konu üzerinden destek alması gerektiğini de görebilir diye düşünüyorum. Naçizane bunu da söylemek istedim. Ee, Banucuğum, toparlamamız icap ederse ne söylemek istersin? Ne yapmalıyız?
Ee,
Bu bastırmalardan, bu biriktirmelerden e, yola çıkarak kendimizi nasıl sadeleştirebiliriz?
şimdi e, e, Yapılan araştırmalarda Verda, duyguları bastırmanın olumsuz deneyimi ve davranışı azalttığına dair ama duygusal etkisinin devam ettiğine, psikolojik ve fiziksel işlevlerde sıkıntı yarattığına dair yapılan bilimsel araştırmalar var. Ve ben e, özellikle şunu söylemek istiyorum. E, ailemizden bize miraslar kalıyor ve e, bu miraslar manevi miraslardan bahsediyorum. Ailemizden bize kalan manevi mirasların hepsini kabul etmek zorunda değiliz. Bunun bazılarını reddetme hakkına sahibiz. Özellikle çocukluk döneminde e, ki anne baba tutumlarından kaynaklı bu zamana getirdiğimiz duygularımızla ilgili şunu, şu andaki duygum durumla mı ilgili yoksa bu benim geçmişimden gelen annemin sesi mi, annemin kızgınlığı mı, onun öfkesi mi, onun hayal kırıklığı mı, onun bana yükledikleri mi diye bir kendimize sormalı ve duygularımızın sorumluluğunu almalıyız diyorum.
Çok güzel bir noktada bıraktım. Tam böyle tadında aslında şey <clears throat> film gibi böyle devamını insan bence merak eder gibi geliyor. Peki Banu, çok teşekkür ediyorum.
Ben